Engelli bir adam yoldan geçen bir kıza seslenip yardım ister. Kız kibirli bir tavırla "Ne istiyorsun sakat?" der. Adam nazikçe cevap verir. "Dosyam yere düştü. Benim için alabilir misin?" Kız gururla karşılık verir. "Ben senin hizmetçin miyim? Yaşlı zavallı adam" diyerek oradan uzaklaşır. Bir süre sonra bir erkek çocuk geçer. Engelli adam ondan da yardım ister. "Ben engelliyim, eğilip alamıyorum. Lütfen dosyamı yerden alır mısın?" Ama bu çocuk kızdan da kibirlidir. Yardım etmek yerine adamın dosyasını yırtmaya başlar. Zavallı adam yalvarır. "Ne yapıyorsun? Lütfen yapma." Çocuk alayla "O dosyayla mülakata mı gideceksin?" der. Adam cevap verir. "Evet ya da hayır, fark etmez. Ama yaptığın çok yanlış." Çocuk güler ve "Doğru ya da yanlış, umurumda değil, al işte dosyan" diyerek yırtık kağıtları adamın başına fırlatır ve gider. Zavallı adam çaresizce ardından baka kalır. Bir süre sonra başka bir çocuk gelir. Bu çocuk iyi kalplidir. Yırtılmış kağıtları görünce sorar. "O çocuk mu senin dosyanı yırttı?" Adam üzülerek başını sallar. "Evet, o kötü çocuk dosyamı mahvetti." İyi kalpli çocuk der ki, "Evin yakınsa gidip yeni bir dosya getirebilirim." Engelli adam cevap verir. "Keşke getirebilseydin ama mülakat saati yaklaştı. Nasıl yetişirsin?" Çocuk telefonuna bakar ve "Hala zaman var, koşarak gidip hemen getiririm" der ve hızla uzaklaşır. Bir süre sonra ikisi birlikte ofise gelirler. Kibirli çocuk onları görünce alay eder. "Şuna bakın, mülakata gelen iki zavallı." Engelli adam üzgünce der. "Gördün mü, sana demiştim, beni mülakata bile almayacaklar." İyi kalpli çocuk onu teselli eder ve oturmasını söyler. Ama kibirli kız ve oğlan engelli adamın yanına oturmasına izin vermez. Kız alayla güler. "Artık engelli ve fakir insanlar bile müdürlük için mülakata mı geliyor?" Kibirli çocuk da ayağa kalkar. "Sizi temizlikçi olarak bile almazlar ama siz müdür olmaya gelmişsiniz" diyerek onları itip dışarı atmaya çalışır. Tam o sırada bir kadın çalışan gelir ve "Burada neler oluyor?" diye sorar. Sonra hepsini mülakat odasına çağırır. Ofis sahibi içeri girer ve der ki, "Aranızdan yalnızca bir kişi müdürlük görevine seçilecek. Bakalım bugün kimin şansı yaver gidecek." Engelli adam der. "Sanırım siz merhametli birini arıyorsunuz." Kibirli kız güler. "Evet ama senin gibi sakat biri değil." Ofis sahibi başını sallar ve der ki, "Evet, ben asil, sağlıklı ve iyi kalpli birini arıyorum." Kız hemen lafa girer. "Aynen öyle, ben de onu söyledim" diyerek engelli adamla alay eder. Ofis sahibi gülümser ve der ki, "Aslında engelli olan o değil, benim." Herkes şaşkınlık içinde kalır. Sahip devam eder. "Bu adam benim babam. Onu engelli kılığına sokup sizin merhametinizi ve samimiyetinizi test etmek istedim." Gerçek ortaya çıkınca ofis sahibi kibirli kız ve çocuğu hemen dışarı atar. Sonra iyi kalpli genci yeni müdür olarak seçer. Gerçekten de derler ki kibir insanın sonunu getirir.